Evet arkadaşlar, bugün herkesin merak ettiği bir konuyla başlamak istiyorum videoya. Şimdi bugünkü konumuz yumurta verimini nasıl arttırabiliriz? Bununla alakalı bazı şeylerden bahsedeceğim. Böyle gördüğünüz gibi kağıda bazı birkaç şeyler not aldım. Bu kafama göre değil, hem tecrübelerimle hem de araştırarak elde ettiğim bazı maddeleri size sunacağım. O yüzden dikkatle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi yumurta verimini arttırmak için öncelikle hayvanların psikolojilerine dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi izlerken bunu gülebilirsiniz, yani hayvanın psikolojisi mi olur diye. Evet arkadaşlar, şaşıracaksınız ama kanatlı hayvanların psikolojisi var ve çok fazla bozulabilen türden bir kanatlı hayvanlardır bunlar. Bu yüzden de hayvanları insan sesinden, diğer hayvanlardan korumamız gerekiyor. Şimdi insan sesinden nasıl koruyacağız? Tabii geldiğimizde yumurtaları toplamaya kesinlikle bağırarak, çağırarak hayvanların rahatsız olabileceği şekilde söylemlerde bulunmamamız gerekiyor. Çünkü tavuklar ürktüğü zaman yumurtaya da kendini kapayabiliyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Tabii psikolojiyi diğer taraftan düzeltebilmemiz için sabah ve akşam alacakaranlık zamanlarında kümesin ışıklarını bir yarım saat, bir saat açık bırakmamız gerekiyor. Biz bunu arada sırada yapıyoruz. Tabii her zaman yapamıyoruz ama arada sırada gerçekleştiriyoruz bunu. Ve böylelikle hayvanların psikolojilerini daha rahatlamış olup yumurtlama sürecine daha hazır hale getirmiş bulunuyoruz. Şimdi psikolojiyi geçtik. İkinci aşamamız olarak hastalıklardan korumak. Şimdi kanatlı hayvanlar biliyorsunuz ki hastalıklara en elverişli hayvan türüdür. Bunun için de kümesin temizliğinden, gerekli ilaçların verilmesinden, yani veterinerden destek alabilirsiniz bu konuda. Ne tür yardımda bulunabilir tabii ki bu tartışılır ama maliyetlerinize eklenir çünkü o yüzden söylüyorum bunu. Gerekli aşıları, gerekli mineralleri tavuğunuza aldırdığınız andan itibaren hayvanlarınızı hastalıktan korumuş olursunuz. Şimdi diğer aşama düzgün folluk. Evet arkadaşlar, şimdi hayvanların yumurtladığı yerler çok önemli. Siz hayvanları saldığınız zaman böyle antik kuntik yerlere yumurtladığınızı çok görmüşsünüzdür zaten. Şimdi bu antik kuntik yerlere yumurtlamasının tek sebebi düzgün folluk yapmayışımızdır. Bu bende de dahil olmak üzere çoğu kişide vardır. Yani yaşamıştır bu durumu. Bu yüzden de follukları düzgün yapacağız arkadaşlar. Karanlık ve üstü kapalı olacak şekilde tasarlarsak eğer Yumurta verimimize katkı sağlar. İçindeki samanı veya hayvanın nasıl diyeyim kendini daha rahat hissedebileceği, daha iyi yumurtlayabileceği, yani daha doğrusu psikolojisini daha rahat hissedebileceği bir yerde olması gerekiyor. Şimdi dördüncü maddemiz olarak düzgün beslenme. Şimdi biz bu hayvanlara düzgün beslenme dediğimizde şimdi diyeceksin ki zaten besliyorum, her gün bir çuval yem yediriyorum, zaten hayvanlar yeterince besleniyor. Hayır, yeterince beslenme değil. Önemli olan farklı vitaminlerin alması tavuğun. Tamam, tavuk günde 110-120 gram yem yiyor ama bunu tek bir besinden mi yiyor yoksa yemi çeşitlendirerek mi veriyoruz? Bu çok önemli. Çünkü bu hayvan mısırın yağısından da faydalanılacak, buğdaydan da, arpadan da, yumurta yeminden de veya yeşillikten de hepsinden faydalanması lazım ki düzgün bir yumurta elde edebilsin ve vücut fonksiyonlarını yerine getirebilsin. Beslenmede tabii diğer bir hususta taze yem ve taze su arkadaşlar. Bu çok önemli. Bayatlamış veya uzun süre önce üretilmiş yem veyahut çok fazla süre beklemiş, depoda beklemiş suyu koyduğumuz zaman tavuklar bundan da etkileniyor ve yumurta verimsizliğinin bir sebeplerinden birisi de budur. Buna da dikkat edelim. Şimdi ben bir buğday vereyim onlara. Şimdi biz diğer hususta hayvanların mineral takviyelerine bakacak olursak, benim kullandığım hem kanatlı hayvanlar için hem büyükbaş, küçükbaş hayvanlar için kullanmış olduğum bir mineral takviyesi var. Ben bunu her ay veya 1,5 ayda bir olarak kullanıyorum. Sularını karıştırarak veriyoruz. Yani onun ölçüsü zaten vitamin şişesinin üstünde yazıyor. Bu denli onlara veriyoruz. Mineral de önemli. Çünkü hayvanların, insanlar nasıl bazı minerallere ihtiyaç duyuyorsa tavuklar da bu minerale ihtiyaç duyuyor. O yüzden de önemli bir husustur. Şimdi son olarak da biz kümes temizliğine gelecek olursak, kümes temizliği çok önemli arkadaşlar. Belki de en önemli sebep. Neden? Eğer kümes temizlenmezse özellikle sıcak havalarda bit olayı olabiliyor. Bit de gerekli hastalıkları kümese getirmiş oluyor. Bundan dolayı da hayvanların hastalanması, psikolojisini rahat hissedememesi, hijyenik ortamda kalmadığı için hayvanların yumurtlamaya hazır hale gelmemesini sağlıyor. Ondan dolayı bu söylediğim 7 maddeye eğer dikkat ederseniz, tabii iklim koşulları, ortamınız, şartlarınız da bunda etkili. Başarılı olmamanız için hiçbir sebep yok arkadaşlar. Herkese kolay gelsin diliyorum. İyi günler.